Herkese merhaba, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler için kış hazırlıklarına güzel bir kahvaltılık domates soslu, bol sarımsaklı biber kızartması yapıyoruz. Kavanozlara koyacağız. İstediğimiz zaman kavanozlarımızı açıp afiyetle yiyebileceğimiz, arzu ederseniz sıcak sevenler hemen ocakta bir taşım kaynatıp yiyebileceği çok lezzetli bir kızartma olacak. Tarifi köy biberi ile hazırlıyorum. Bakın 1 kilogram köy biberine ihtiyacım var. Köy biberlerinin sap kısımlarını çıkarıp içlerini temizliyorum. Böyle iç kısmını yemeyi sevenler sadece saplarını koparıp hazırlayabilir. Bu çekirdekli kısmı köy biberlerinin bayağı büyük olduğu için bu kısmı çok fazla sevmiyoruz. Bu şekilde bütün biberleri temizliyorum. Biberlerinizin boyutu çok uzun geliyor ise ortadan kesebilirsiniz. Bu aşama size kalmış. Yani arzu ettiğiniz boyutta hazırlayabilirsiniz. Köy biberinden hazırlıyorum. Kıl biber ile de bu tarif hazırlayabilirsiniz. Veya istediğiniz herhangi kızartma biberiyle. Bakın biberleri ayıklayıp temizledim. Bu şekilde hazır. Sarımsağı hazırlıyorum. 2 baş sarımsak kullanıyorum. 2 büyük baş. Bunları küçük parçalar halinde doğruyorum. Bu şekilde doğranmış olarak da yemesi daha zevkli oluyor. Sarımsakları doğrayıp hazırlıyorum. Sarımsaklarımız da hazır. Tabii ki bu şekilde yemeyi sevmiyorsanız rende olarak da hazırlayabilirsiniz. Domatesleri hazırlama işlemine geçiyorum. 2 kilogram domates kullanıyorum. Domatesleri ortadan ikiye kesiyorum. Veya boyuna da kesebilirsiniz. Domatesleri kestikten sonra rendenin iri tarafından rendeliyorum. Bütün domatesi bu şekilde rendeleyip hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi domatesleri rendeledim. Bu şekilde domatesimiz artık hazır. Malzemeleri hazırladıktan sonra büyük bir tencereye bol su koyup kaynatıyorum. Kaynamış olan suya hazırlamış olduğum kavanozlardan hemen bir tane bırakıyorum. Kavanozu koyduktan sonra çeviriyorum. 1-2 dakika kaynatıyorum.
1-2 dakika kaynattıktan sonra şimdi suyun içinden alıyorum. Bu kaynatma işlemi esnasında da lütfen kavanozumuzu çevirelim ki her tarafı güzelce kaynasın. İçindeki suyunu süzdürüp alıyorum ve temiz bir örtü üzerine çıkartıyorum. Bütün kavanozları hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum malzemeden 4 adet kavanoz oldu. Bu şekilde kavanozlar. Bütün kavanozlarımızı hazırlayalım ve mutlaka suyunu akıtıp kurutalım. Kavanozları hazırladıktan sonra kapaklarını aynı suyun içine bırakıyorum ve kaynatıyorum. Kapakları koyduktan sonra kaynamaya başladığında 5 dakika kaynatmamız yeterli. Bu şekilde kapakların da tamamen suyun içinde olması gerekiyor. 5 dakika kaynadıktan sonra kapakları çıkartıyorum ve bu şekilde temiz örtü üzerine koyuyorum. Kurumasını sağlıyorum. Kapaklarımızı da bu şekilde hazırladıktan sonra artık biberleri kızartma işlemine geçiyorum. Tavaya 1 su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Zeytinyağı da tabii ki kullanabilirsiniz. Bu size kalmış. Tavaya yağı koyduktan sonra üzerine biberlerden bir miktar koyuyorum ve biberleri kızartıyorum. Biberler güzelce bakın kızardı. Kızaran biberleri tepsiye alıyorum ve bütün biberleri ilk etapta kızartıp hazırlıyorum. Hepsini biberleri kızartıp hazırladım. Gördüğünüz gibi biberimiz hazır. Sosu hazırlamak için geniş bir tencerenin içine 1 su bardağı yağı koyuyorum. Toplamda 2 su bardağı kullanıyoruz. 1 su bardağını kızartmada, 1 su bardağını domateste kullanıyorum. Tencereye yağı koyduktan sonra üzerine rendelemiş olduğum domatesi ekliyorum. Domatesi koyduktan sonra üzerine 2 baş doğranmış sarımsak ilave ediyorum. Karıştırıyorum ve kaynamasını bekliyorum.
Domates artık kaynamaya başladı. Bu aşamada özleşinceye kadar kaynatıyorum. Kapak kapatabilirsiniz. Daha çabuk kaynayacaktır. Daha çabuk pişecektir. Domates böyle pişip suyunu çekmesi gerekiyor. Evet, domatesi kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kaynıyor. Bu aşamada güzelce pişip özleşmesi yeterli. Çok fazla pişirirsek çok kuru olacaktır. Bu da kızartmamızın kuru kuru olmasını sağlar. Çok kuru kuru olmasın. Böyle özleşip pişsin bizim için yeterli. Artık üzerine tuzunu ilave ediyorum. 1,5 yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. 1 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Yarım çay bardağı da sirke ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu aşamada güzelce bir taşım kaynaması bizim için yeterli. Malzemelerimizi eklediğimizde kaynaması duruyor ve tekrar kaynamaya başlıyor gördüğünüz gibi. Tekrar kaynamaya başladığında kızartmış olduğum biberleri buraya ilave ediyorum. Domatesimiz çok güzel özleşti, pişti. Tuz ve baharatları ile birlikte güzelce karıştı. Biberini ekledikten sonra artık uzun süre pişirmiyoruz arkadaşlar. Sadece bir taşım kaynatmamız yeterli. Yani 2-3 dakika birlikte kaynasın, bütünleşsin. Gördüğünüz gibi bol domatesli güzel bir kızartma oluyor. Kavanozunuzu açtığınızda da bir tık kaynatırsanız taze sıcacık bir kızartma yemiş oluyorsunuz. Sadece 1-2 dakika kaynadıktan sonra artık kavanozlama işlemine geçiyorum. Lezzeti, kıvamı şahane. Kışlık kahvaltılık domates soslu bol sarımsaklı biber kızartmamız hazır. Kurutmuş olduğum, kaynattığım kavanozlara artık dolduruyorum. Kavanozumuzu doldurduktan sonra kenar kısımlarını lütfen kurulamaya özen gösterelim. Kuruladıktan sonra da kavanozumuzun kapağını sıkıca kapatalım. Sıcak sıcak kapattığımız için de kapaklarımız vakum tutacak. Bakın bu şekilde kapatalım ve temiz bir örtü üzerine koyalım.
Bu şekilde bakın 4 adet kavanozum oldu. Kavanozları koyduktan sonra üzerine bir örtü örtüp tamamen soğuyuncaya kadar bekletelim. Tamamen soğuduğunda üstteki bombeli kısım aşağı çökmüş oluyor ve vakum tutuyor. Buna dikkat edelim lütfen. Bu şekilde vakumda tuttu ise artık serin ve karanlık bir yere kaldırıp istediğimiz zaman çıkarıp afiyetle yiyebiliriz. Hemen sizler için bakın şöyle 1-2 kaşık kadar ayırdım. Ekmeğinizi bakın bu şekilde bandırarak yiyebileceğiniz bol soslu sarımsaklı güzel bir biber kızartması hazırladık. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.